Şu an yanımda Sonsuz Rota'dan Su var arkadaşlar. Merak ettim, sekiz tane soru var. Çok hızlı soracağım. Çok hızlı cevaplar istiyorum. Hemen soruyorum. bir. Şu ana kadar en beğendiğiniz şehir?
Tiflis.
Şu ana kadar hiç beğenmediğiniz şehir ya da yer. Yer de olabilir. Yani şehir söylemek zorunda değilsin. Yer de.
<laughs> Beğenmediğim bir yer yok ya. Pas diyorum buna.
Her tarafı beğeniyorsun. Pas.
Evet.
Tamam.
<laughs>
Şu ana kadar en çok zorlandığınız rota?
Ee, Abano Pass, Tiflis.
Tiflis. Şu ana kadar en keyif aldığınız rota?
Marancap Çölü.
Marancap Çölü. Güzel. Şu ana kadar Türkiye hariç en beğendiğiniz ülke?
İran.
İran. Şu ana kadar buraya neden geldik ki biz dediğiniz, gerek yoktu dediğiniz bir coğrafya.
Moğolistan. Ama yine olsa yine giderim.
Yine gidersin. Güzel. Şu ana kadar yediğiniz en lezzetli yemek neredeydi?
Türkiye.
Türkiye, Türkiye'de, tamam. En çok hayalini kurduğunuz